Beyefendi. Burası Sinop Boyabat, burası kalesi. Bu da Mehmet amcam. Mehmet amcam bir bahane ver de biz gidelim ya.
Bir de en baştan söyle. Destenimin başına, merhamet eyle gözümün yaşına. Belki bir hal gelir başıma, şehitliği yazdım mezarımın başına. Mektubuyla doldurdum burayı, kimseler bilmez yüreğimdeki yarayı. Kuşlar gibi arızayım sırayı. Silahdan çıktım, görünmez dağlar, pederim ağ çeker, validem ağlar, insana kasserlik olan bir söze bağlar. Kayışın dağları çağlar akmaz, düştük gurbet eline, kimseler bakmaz. Postana yoklarız, mektubumuz çıkmaz. Gelibolu dağları yaktır yaman, baş altımız otur saman, askerci olacağında olan halı yaman. Gelibolu dağına vurdu çadırı, İlif sekiz yapıp dizdik taburu, Mevlam Allah'a versin saburu. Komşuna güneşe karşı, içinde sellenir istekli istiklal marşı. Daha desen yazacağım mı diyor, çalınış maburusu diyor. İzmir'in kavakları, dökülü yaprakları, bize dille Anadolu'lu, hep yıkardı konaklar.
Amcacığım maşallah subhanallah.
Maşallah. Heh.
Allah sağlık sıhhat versin inşallah.
Amin, amin. Heh.
Seni Allah'a emanet ediyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Boyabat Kalesi.